İşçimizi enflasyona ezdirmeyeceğimize dair sözümüzü bir kez daha tutmuş olduk.
Bunlar ne? Nasıl ezdirilmiyormuş? Fiyatlar 10 lira, 12 lira portakal, 7 lira yiyebileceğim bir mandalina, 30 lira bir hamsi nasıl ezdirilmiyormuş?
Bakan sözümüzü tuttuk, enflasyona karşı ezdirmedik asgari ücretliyi dedi ama asgari ücretlinin harcamalarında yer alan ürünlerin fiyatları enflasyonun da aldıkları zam oranının da çok üstünde. Yapılan %21,56'lık zam TÜİK rakamlarına göre bile bazı gıda fiyatlarındaki artış %60'lara kadar çıkıyor. Una %22, kuru fasulyeye %42, mercimeğe %67 zam geldi.
Kırmızı mercimeği ben 8'e satıyordum parakende. Şu anda 12'ye falan satıyorum. Bulgura zam geldi. Geçen sene yani 5, 5,5 falandı. Şu anda 7 lira.
Temel gıda ürünlerinde özellikle de bakliyattaki zamlar asgari ücrete yapılan zammın çok çok üstünde. Asgari ücrete yapılan zammın altında olan temel gıda ürünleri de var ama onlar sadece su ve tuz. Su ve tuza da %11 zam geldi. Asgari ücrete yapılan zammın altında sadece su ve tuz kaldı. Ekmek de zamlı, peynir lüks oldu.
Tandırlar geçen sene 6 liraya satıyorduk. Şu an 8 liraya satıyoruz.
Artık peynir işi çok lüksleşti. Teneke peynirini 38 ile 40 arası satıyorduk. Ayın birinden itibaren teneke peynirinin kilosu 50-55 olacak. Yani insanlar zaten alamıyordu. Bu sefer hiç alamayacak.
Mevsimindeki portakalın üretim sıkıntısı %60 zam olarak yansıdı tezgaha.
Portakal zamanı 10 lira portakal kardeşim, bu ne yani? Şahane yani.
Son 3 ayda %70 falan.
Yumurta.
Tabii. Geçen yıl bu zamanlar 80 kuruştu bu gezenler. Şimdi 1.35. Normalde 1.5 da biz 1.35'e veriyoruz.
Asgari ücretlilerin satışını etkiler mi?
Tabii ki etti. Asgari ücretli adam ne alacak? Kırık yumurtaları alıyor. Onunla yani bak şunları veriyoruz kırıklara. 75 kuruşa falan veriyoruz onları tanesini.
Ay yağı sormayın. 85 lira olmuş 5 kiloluk bir yağ.
En ucuz protein kaynağı yumurtanın kırığını, sebzenin meyvenin eziğini alıyor. En temel ve ucuz yağ ayçiçek yağı el yakıyor artık. Sadece Eylül'den Kasım'a %45 arttı. Çalışma Bakanı %14'lük Kasım ayı enflasyonunu baz aldı ama çarşı pazar özellikle de asgari ücretlinin en çok harcama yaptığı gıdada fiyatlar birkaç puan değil kat kat üstünde enflasyonun. Elektrik ve doğalgazı da 2020 yılında %30'un üzerinde artışla kapattı tüketici. Yani 500 liralık zam zorunlu tüm harcamaların altından kalkamadı.
Ezilmez olur mu? Enflasyonu acaba %14 mü bütün halk görüyor? Enflasyon bana kalırsa %30'un üstünde, %35'in üstünde aslında. Acaba 2800 lirayla ben kendilerine söylüyorum. 15 gün mutfaklarını geçindirebiliyorlar. Bu asgari ücretli kimin geçinebileceğini bence kendileri bir denesinler, sonra görsünler.